gördün mü buralarda mı? Yok görmedim. Çok iyi ya. Hemen söyleyeyim o zaman. Burada. Efendim. Şey. Ben sana şey diyecektim ama. Olur söyledi. Sen bu ümite televizyon izlemeye gelsene. Tatlı Cadı izleriz. Oh be söyledim. <laughs> ama bu Tatlı Cadı yok ki. Yapma ya. Yani ne varsa onu isteriz işte. Ha? 你吃<要>。<music> nerede duralım biz ne yapalım içeriye yiyorum. Hoş geldiniz. Merhaba. Vay arkadaş ya. Buyurmaz mısınız? Yok girmeyeyim. Filiz Hanıma sözüm var. Ee, geçen sefer geldiğinizde tanışmıştınız. Hani Arif'in annesi. Hani e, Osman ağaçta asılı kalmıştı da. Ha, ha. Tamam tamam. Başka zaman inşallah. Ben gülden almaya <laughs> gelirim. Tamam merak etmeyin evin ellerde. Osman. Merhaba Gülden. <laughs> Merhaba. Hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş geldin. Merhaba. Merhaba. Memnun oldum. Ben Aylin. <laughs> hoş geldin Gülden. Ben Berin. Merhaba. Ben Osman'ın bu Hadi Hadi bakayım. Ha maşallah sana. Ben de Mete. Aa, ben siz tanıyorum. Tanıştığıma çok memnun oldum. Biz geçelim. Ben, ben de çok. <laughs> <laughs> Biz Biz şey ya. Ya. Ben, ben gelirim, gelirim. Ben ben gelirim. zaten Gel gel, gel. Aa, başladı. <gülüyor> <gülüyor> Sen kimsin? Ben Arif. Gülden'in annesimize geldi dedi ki Gülden Osmanlar'da ben de geldim, olur mu teyze? Ya olmaz ama ya. Ama Arif'i e de yazık ya. İyi tamam gelsin. Getir. Bak bir sana, bir bana. İnsan hayatta hiçbir şeyi çok istememeli. Bir şeyi ne kadar çok istersen, onun o kadar esiri olursun istediğin şeyi elde etsem de etmesen de sonuç değişmez hayal kırıklığı meselenin esasıdır ve kalıcıdır <laughs> kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz